Peygamberimiz çocukların akşam ezanı sonrası dışarı çıkmalarını neden yasakladı biliyor musunuz? Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Güneş batıp gece karanlığı başladığı yahut akşama girdiğiniz zaman çocuklarınızın dışarı çıkmaktan men ediniz. Çünkü şeytanlar o sırada dağılırlar. Gecede bir saat geçince de dışarıdaki çocuklarınızı evlerinize koyunuz. O zaman Allah'ın ismini anarak kapıları kapatınız. Çünkü şeytan besmele ile kapatılmış kapıyı açamaz. Değerli mümin kardeşlerim, okuduğum hadisi şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem akşam vakti çocukların dışarıya çıkarılmaması hususunda bizleri böyle uyarmıştır. Peki bu hadisin kaynağı nedir? Yani bu hadis sahih midir? Ve bu hadisi bizler günümüzde nasıl anlamalı ve değerlendirmeliyiz? İşte bu soruların cevabına gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle hadisi şerif Buhari'de geçmektedir ve sahihtir. Genel olarak bu hadiste gecelerde alınması gereken tedbirlerden söz edilmiştir. Değişik ifade tarzıyla söz konusu olan bu ve benzeri hadis rivayetlerinde yer alan akşam vakti çocukları dışarı salmama emri bir tavsiye, teşvik, edep ve bir sünnet olarak değerlendirilmiştir. Yani bunun vacip olmadığı hususunda alimlerin büyük çoğunluğu hemfikirdir. Konuyu anlamak için özellikle geceliğin dışarının karanlığa boğulduğu dışarı, dışarılarda ışığın bulunmadığı, her tarafta zararlı haşerelerin olduğu devirleri düşünmek gerekir. Böyle bir ortamda geceleri çocukların her zaman zarar görme ihtimali vardır. Hadisle alakalı Ettibi der ki, hadiste geçen şeytanların yayılması ile kastedilen cinlerdir. Yani cinler gece karan, karardığı vakit yayılırlar demektir. Çünkü onların geceleyin hareket etmeleri gündüze göre daha rahattır. Zira karanlık şeytanın gücünü daha çok pekiştirir. Onların yayılmalarının başladığı vakit ise yani akşam vakti yapışabilmeleri mümkün olan hiçbir şeye yapışırlar. Mümkün olan her bir şeye yapışırlar. Bu sebeple onların çocuklara eziyet vermesinden korkulmuş ve bir tedbir mahiyetinde bu tavsiye verilmiştir.
Akşam ezanı sonrası çocukları dışarı çıkartmak iyi değildir. Neden derseniz iki dünya bir araya geliyor ve zararları olur. Şeytanlar bir yandan fare ve diğer haşereleri zarar vermeye yönlendirmeleri söz konusu olduğu gibi bu tür zararlı haşerelere, parazitlere, virüslere de şeytan gibi sinsice zarar verdiklerinden dolayı mecazi anlamda şeytan olarak isimlendirilmiş olabilir. Aslında çocukların günümüzde de geceleri lüzumsuz yere dışarıda gezmemeleri önemle arz etmektedir. Çünkü haşereler yerine haşerelerden daha berbat olan insan kılığındaki şeytanlardan zarar görmeleri her zaman muhtemel, muhtemeldir. Zaten her gün neredeyse böyle bir olayı medyada görüyoruz, öğreniyoruz. İbni Dakik der ki akşam vakti çocukların dışarı salınmama emrinde hem dini hem dünyevi nasihatlar vardır. Çünkü canlar ve mallar böylece ayakların işi olmayan başıboş kimse fesatçıların bilhassa şeytanların şerrinden korunmuş olur. Hadisin devamında şeytan besmele ile kapatılmış kapıyı açamaz sözü bu emrin şeytanların ve şeytan gibi varlıkların insanların içine karışmasını önlemeye yönelik bir tedbirdir. Şeytanın durumunu belirterek bunun nedeninin de açıklanması ancak peygamberlerin bilebileceği gizli bir konuya dikkat çekmek ve uyarmak içindir. Allah'ın adının anılması yani besmelenin çekilmesi her zaman müminlerin korunmak için kulları, e, kullanmaları gereken bir zırhtır. Hadisi şerifi bu çerçevede anlamaya çalışmak gerekir diye düşünüyoruz. Yine de en doğrusunu bizi yaratan yüce Rabbimiz bilir. Rabbim bizleri her türlü şeytanlardan ve şeytanlaşmış insanların şerrinden korusun. Amin. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.